Bir de gelmiş diyor ki kefil ol. Senin dedim amına koyarım. Hem bana borcu var.
Şükufe, bu ne biçim gelinlik ya?
Niye? Kendi kendime evleniyorum diye kıskanıyorsunuz değil mi?
Fatih'in boğazına bir şey kaçmıştı. Çok endişelenmiştim. 112 aradım. Öldü ama olsun. Teşekkürler 112.
Arda borç versene ya.
Alo anneanne.
Metrodayız lan Allahsız.
Anneanne geliyor.
Ankara mı? Ne alaka anne? Orada deniz yok anne. Deniz yoksa...
Hap var, sigara var, eks var, ruj var.
Hocam anlamadım.
Dinleseydin.
Orospu çocuğu.
Anlamadım. Dinleseydin.
Ne yapıyorsun güzel çocuk?
Yabancılarla konuşma dedi annem.
İstersen bir daha düşün. Hadi gidelim.
Anne.
Korkuyordum. Oyuncak gibi oynadım s**imle Kenan Bey.
Bu aradı beni, tamam mı? Dedim ki niye aradın? Hani aramayacaktın? Anladın mı? Ben aramadım ki dedi. Anlatabiliyor muyum? Yo. Anlamadım.
Artık senden ya. Bu nasıl bir sorumsuzluk?
Aşkım sen kilo mu verdin?
Evet.
Benim adayım...
Reyhan Hanım mı?
Hayır hayır. Ama benim adayım Haluk Bey.
Ne?
Haluk Bey.
Bir öğretmen bütün dersleri anlatamazken bir öğrenci neden bütün dersleri anlasın? Welcome to ticaret meslek.
Ayşe ayrıldık, diskoya gidelim.
Aşkım in servisten, arkandaki arabadayım. Sana yüzük aldım.
Bir kolumu çok sevdim.
Gülemiyor, gülemiyor, gülemiyorduk. Ta ki...
Teşekkür ederim. Kendi saçım çok sağlıklı. Güneş de açıldı.
Herkese benden çay. <laughs> Cana yok.
Çek arabanı lan. Tamam. Bağırma.
Ben de özledim, ben de resim var şu an elim.
Anne, bütünleme sınavına girmeye hak kazandım.
Aferin oğlum, bak böyle devam et, beni gururlandır.
Gel lan abi, gel. Abi ya, gel, abi.
Çık, oğlum çık çık gel. Gel lan buraya. Geçen Fadılların atına...
Abi.
Fadılların atına bindim geçen.
Sen yapma ya. Ben mi? Evet.
Çünkü bu bizim buralarda bir laf vardır. Bazı durumlarda bazı şemsiyeler açılmaz. Sen şimdi aç da bir güzel güzel havamızı bul.
Abi bak beni anlamıyorsun. Gerçekten yapmamız gerekiyor.
Fatih. Atakan.
Susma, söyle nasıl yaşar böyle insan.
Bizim burada yol vermiyor diye adam vurmak var. O bizde de var. Gol atınca balkondaki adam vurmak var. Ya, sizde. İşte.
Pardon, bakar mısınız, bu ne işe yarıyor acaba?
Çok güzel, bir de oh ver şimdi bana.
Hocam oh diye bir nota yok yalnız.
Oh ver.
Hocam oh diye bir nota yok.
Oh.
Hocam.
Hakkari'den İbrahim yazmış. Sıradaki şarkı benden bütün Hakkarililere gelsin. Hakkari!
Söyle o Teletabiye getirdi mi bana bir gün tuzlu kurabiye? Benzedik burada iyice Survivor turabiye.
Okudum, kabul ediyorum ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Canım benim, çok teşekkür ederim. Çok güzel de değiştirme kartı yok içinde bunun. Nasıl değiştireceğim ben bunu?
Emniyet kemeri hayat kurtarır, taksana.
Hayatı Allah kurtarır kızım. Emniyet kemeri tedbir.
Videomu yine bir kişi beğenmiş. Sen hariç kaç kişi? Sıfır. 10.000 beğeniye geçtin yine.
Gerekeni yaptım. Beyin bedava.
Nasılız?
Doktor bey, kollarımı hissetmiyorum.
E kestik kollarınızı.
Ne?
Şaka şaka, anesteziden. Çak! <laughs> Çakamazsın.
Evet ulan Allah be. Ne yakışıklılar var kız.
İsteğe var sigorta ödeyeceğim.
Ne kadar ödeyeceksiniz beyefendi?
200. Hop bu ay ödemiyorum.
Ya yürü git.
Lan amcok isteğe bağlı değil mi? Ablana hediye alacağım baldız.
Kafanda ne var enişte?
Saç var.
Ya üf enişte.
Gel kolumu dişle. <laughs> Hacı alayım mı buramı?
Ya yürü git. Ya.
Bir şey söyleyeceğim. Ben seni çok sıradan buldum Ayşegül ya.
Ben sıradan bir insanım.
Vallahi çok sıkıcısın.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Evet, açayım mı?
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum.
Açıyorum.
Anne, zaman makinesini buldum. Artık zamanla yolculuk yapabileceğiz.
Giderken çöpü de at.
Nereye atayım anne? Geçen seneye mi atayım? Ne yapayım?
Anne bu yemeğin suyuna kim bandı?
Poli bandı.
Ya bu benim kardeşim mi? Doğurdunuz mu sıçtınız mı lan? Çık amını.
Boktan çıkabilir. Boktan çıkabilir. Boktan çıkabilir. Gerçi güven.
Aşkım seni çok seviyorum ya.
Aşkım babam geliyor.
Cause I give you all of me.
Sen çekil bacım. Yaptınız yine bize yılbaşını baş tacı. Öteki tarafta girecek size süslediğiniz çam ağacı.
Kürt dediler, Kürt dediler, Laz dediler, Roman dediler.
Hacı dedeler bekliyor nineler.
Hiperaktif oyunlar falan da. Hiperaktif.
Zaten amına koyarım.
Bu Adriana Lima var ya, kesin parası için çıkıyor Acun'la.
Ha, Adriana Lima Bağkur emeklisi değil mi Osman? <laughs> Konuştuğun kelimeye bak.
Oğlum bunun böyle oynandığını emin misin lan?
Ya eminim, böyle oynanıyor bu oyun.
Ulan sikeceğim oğlum, böyle oyun mu olur ya?
Ya güzel oyun işte, oyna sen.
Gecikti ya, kusura bakma.
Olsun ya.
Rıza abi ne yapıyor, iyi mi?
İyi geldi geçen ya işte şey yaptı.
Seni çok soruyor, seni çok soruyor.
Görüşeceğim.
Nerede da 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 da.
Oğlum Tarık Polat Tarık. Abi bir fotoğraf çekilebilir
Tabii ya, gelin ya.
Eyvallah abi.
Sen kıldır, sen kıldır, sen kıldır, sen kıldır, sen ol, sen kıldır, sen kıldır, sen ol.
Çünkü kriterlerim çok yüksek ve kendime uygun bir sevgili bulamıyorum bir türlü.
Bir bitmediniz amına.
Biz niye çıktık buraya?
Abi ben ilk sevgilimi de buraya getirdim.
Lan kaç siktir git. İki muhabbet. Lan siktir. Götü başında attı iki muhabbette.
Aşkım su.
Bebeğim tu.
Aşk büyük.
Aşk koş koş.
Bebeğim
Apetiti kuy.
Baba zaman makinesini buldum. Artık zamanda yolculuk edebileceğiz.
İşin gücün gezmek. Otur bir test çöz. Serseri.
Doktor bey, ben tuvalete çıkamıyorum.
Nasıl çıkamıyorsunuz beyefendi?
Tırmanırken kayıyorum. Dalga mı geçiyorum? Göt.
Jumping through fences.
Kaiser. Smile. Show me your smile. Smile. Oh, so handsome. Kaiser.
Bize biraz kendinizden bahseder misiniz? Kendimi umarsız bir ninja olarak görüyorum.
Wow. Ablanı sevmiyorum.
Ya kalpten mi söylüyorsun enişte?
Yo, ağzımdan.
Yeah, çok pissin.
Ne pis, her gün yıkanıyorum ki. Ne yapıyorsun Murat?
Allah razı olsun abi, o işi arıyordum 2 saattir.